Katıldığı yürüyüşte Türkiye'yi Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş temsil etti. Kıbrıs'ta müzakerelerin önündeki en büyük engellerden biri olan gemi restleşmesi sona erdi. Hem Türk tarafı hem de Rum tarafı araştırma gemilerini geri çekti. Şimdi tarafların on dokuz Nisan'da yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce bir araya gelerek müzakere, müzakerelerin başlayacağı tarihi duyurması bekleniyor. İzmir'de bir asker hizmet bölüğünde asker sayımı sırasında tartıştığı iki arkadaşını silahla vurdu. Yaralanan askerlerden Hakan Ertürk kaldırıldı, hastanede şehit oldu. Vurulan diğer askerin ise tedavisi sürüyor. Gündelikçiler ve gündelikçi çalıştıranlar için bir Nisan'dan itibaren yeni bir dönem başlıyor. Bu tarihten itibaren haftada bir gün, bir saat bile olsa evinde gündelikçi çalıştıranlar S G K'ya bildirimde bulunmak zorunda. Bildirimde bulunmayanları ise para cezası bekliyor. Haber özetlerini aktardık sevgili seyirciler. Gece bülteninde tekrar karşınızda olacağız. Yayınımız Pazartesi sendromuyla devam edecek.
Türk siyasi tarihine geçen en önemli açıklamalar,
Kadayıfın altının kızarmasını bekleyeceğiz.
Yetmiş sente muhtaç bir hazine.
Mahkeme kadıya değil. Bu ne perhiz, bu ne turşu.
tartışmalar
Satamazsınız beyefendi, satamazsınız.
Biz geliriz satarız efendim, satarız. Gayet rahat satarız.
Lafla satarsınız.
ve ilginç olaylar Bir Zamanlar Seçim'de. Mehmet Başar'ın hazırladığı Bir Zamanlar Seçim sekiz Nisan'dan itibaren her gün T R T Haber'de.
Sigarayı acilen bırakman gerek.
Sigara sadece sizin hayatınızı tehdit etmez. Tütün dumanına maruz kalan çocuklarda astım ve ağır solunum yolu hastalıkları görülme oranı diğer çocuklara oranla çok daha yüksektir. Çocuklarınızın yanında sigara içilmesine asla izin vermeyin.
Hayırlı akşamlar sayın seyirciler. Pazartesi Sendromu'na hoş geldiniz. Haftanın gündemini Mücahit Küçükyılmaz ve bendeniz Murat Yılmaz değerlendirmeye çalışacağız. Ee, bu hafta belki e, hala hazırda da devam eden en önemli konu çözüm süreci etrafında gelişen tartışmalar. Bu çözüm süreci etrafındaki tartışmalar aslında e, yirmi bir Mart e, Nevruz e, konuşması öncesinden itibaren başladı ve e, Öcalan'ın bu Nevruz konuşmasında silah bırakmasını, P K K'nın silah bırakmasını e, yeniden bir konferansla e, talep ettiği bir çerçevede ortaya çıktı. Ama hemen öncesinde e, H D P'nin ve K C K'nın önemli isimleri, H D P'den e, Genel Başkan Demirtaş bu e, çağrının üzerine örtecek bir takım çıkışlarda bulundular. Bu çıkışlar marifetiyle aslında e, H D P'nin ana gündeminin Kürt sorunundan ziyade yedi Haziran'daki seçim ve onun etrafında da Erdoğan karşıtlığı, AK Parti karşıtlığı, buradan da siyasi bir tez olarak başkanlık sistemi karşıtlığı olarak takdim edildiğini gördük. Böylece bir anda aslında Kürt siyasi hareketi olarak tanımlanan ve e, Kürt sorunu etrafında teşekkül ettiği düşünülen bir hareketin Kürt sorunun dışında misyon itibariyle kendisini başkanlık sistemi karşıtlığı veya Erdoğan karşıtlığı üzerinden tanımlaması gibi bir hal ortaya çıktı. Bu halde hem yirmi bir Mart Nevruz'undaki Öcalan'ın silah bırakma çağrısının hem de müzakere sürecinin önüne geçen bir başka siyasi pozisyon ortaya çıktı. Tam böyle bir iklim söz konusu iken Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sürece müdahale eden bir açıklama yaptı. Bu açık